Merhaba arkadaşlar, örneklere devam ediyoruz. Dizideki boşlukları sileceğiz. O yüzden önce bir dizi tanımlayalım isterseniz. 100 karakterlik yeterli. Kullanıcıdan alalım arkadaşlar bunu. Metin girin diyelim. Metni arkadaşlar fgets ile alalım isterseniz. 100 karaktere kadar girebilsin ve bunu stdin yani klavyeden alalım. Şimdi önce kullanıcının girdiği metni bir yazdıralım isterseniz arkadaşlar. Dizi bir çalıştıralım, burayı bir görelim. Salih Şahin mühendis dedim. Şimdi burada şu boşlukları sileceğiz. Amacımız bu arkadaşlar. Onun için ne yapalım? Bir tane şöyle yapalım. Şurada bir dizi tanımlayacağım. Char pointer olsun. Pointer eşittir boşluk sil diye bir fonksiyon olsun. İçerisine dizimizi gönderelim. Daha sonra bunu tekrar yazdıralım şurada. Tabi burada pointer yazdıracağız. Şimdi arkadaşlar ne yapalım? Şurada bir tane fonksiyon oluşturalım. Char pointer geri dönüş değeri olan. Çünkü burada öyle yaptık. Boşluk sil ismi. Boşluk sil olsun. Bir tane parametre alsan char kaynak olsun arkadaşlar. Ya da şöyle src diyeyim. Yani kaynak dosyamız bu arkadaşlar. Aslında bu da pointer ama tamam böyle dursun. Şimdi burada bu dizinin üzerinde gezeceğiz. Boşluklar varsa almayacağız. Diğer kısımları yeni bir diziye aktaracağız. O yüzden ne yapalım? Bir tane dinamik bir dizi oluşturalım isterseniz. Char yeni dizi diyelim. Bunu da şöyle dinamik olarak yer tahsis edelim arkadaşlar. Size of boyu da strlen diyeyim. Kullanıcıdan aldığımız şu dizinin boyu kadar olsun. Ya da bunu şöyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Direkt 100 diyebilirsiniz. Ancak böyle de yapabiliriz. Tamam. Bir bakalım buraya kadar hata var mı? Hatamız yok. Devam ediyoruz. Şimdi bir while ile bu işlemi halletmeye çalışalım arkadaşlar. Bir tane integer i ve j'miz olsun. J'yi de sıfırdan başlatayım. Ne yapalım? Burada src klasörümüzün yani src dosyamızın, kaynak dosyamızın i'inci değeri eşit olmadığı sürece dosyanın sonuna kadar, yani kullanıcının girdiği metnin sonuna kadar gitsin.
Parantez açalım. Burada i artı artı diyelim. Ancak bir de j tanımladık. Bu da j de yeni dizimizin indisi olsun. Şöyle yapalım. Bir if diyelim arkadaşlar. Is space dersek bu boşluk var mı anlamına gelir. Neyin içerisinde? SRC'nin i'inci değerinde boşluk var mı? Varsa true'dur. Biz yoksa diyelim. Boşluk değilse bunu yeni dizimize ekleyelim. Yeni dizimize j'sine, hatta j'yi de burada artıralım. SRC'yi ekleyelim. SRC'nin de tabi i'sini ekleyeceğiz. Burada i'sini ekledik. Burada j'yi artırdık. İ'yi burada artırıyoruz. Bu şekilde. Son durumda tabi kapatmamız gerekiyor. Yeni dizinin son j'si şu şekilde ters slash n sıfıra kapatalım. Daha sonra bunu return yeni dizi olarak döndürelim arkadaşlar. Kime? Bunu isteyen aşağıdaki fonksiyonun pointer'ına. Bunu daha sonra ekranda yazdıracağız. Boşlukları kapatmış olması gerekiyor. Bir bakalım, çalıştıralım. Metin girin. Saliha Şahin diş doktoru dedim. Gördüğünüz gibi yukarıda boşluklu bir şekilde yazdı. Daha sonra fonksiyona girdi. Buradaki boşlukları kapattı arkadaşlar. Tabi burada şöyle bir şey var. Ben bunu şurada is space fonksiyonuyla kullandım. Bunu şöyle de yapabilirsiniz. Aslında boşluk demek ASCII kodunda, şurada yorum satırında yazayım. Boşluk eşittir 32'dir. Bu ASCII kodunda. ASCII kodunda bu 32'ye tekabül eder. İsterseniz şurada bir görelim. Printf boşluk ASC ASCII kodundaki değeri neymiş? Bunu nasıl göreceğiz? %D diyeyim arkadaşlar isterseniz. Şunu alta ekleyeyim. Kontrol ile. Şuraya geliyorum. Bir tane boşluk yapıyorum. Yani bu boşluğun ASCII kodunun 32 olduğunu görelim. Bir çalıştıralım. Metin girin. Saliha Şahin dedim. Enter'ladım. Şimdi burada Saliha'nın aradaki boşluğu sildi. Ancak burada ASCII kodunun 32 olduğunu da yazdı. Ben bu 32'yi niye yazdırdım? Şurada arkadaşlar fonksiyon içerisinde şu isspace'i şöyle yapalım. SRC'nin yani kaynak dosyamızın i'inci değeri eşit eşitse 32'ye. Bu da aynı anlama gelir. Ya da boşluğa. Bu da aynı anlama gelir. 32 diyelim isterseniz. Tabi bu olumsuzsa ekleyecektik. O yüzden bir ünlem yapalım. Bunu parantez içerisine alalım. Şu şekilde. Şimdi bir daha yapalım. Sonucu görebilecek miyiz? Ne dedi? Fazladan parantez var dedi. Çalıştıralım.
Saliha Şahin diş doktoru. Enter'ladım. Gördüğünüz gibi burada aynı işlemi yaptı. Boşlukları aldı. Burada 32 değil de boşluk yapalım. Şu şekilde bir boşluk verdim. Tekrar çalıştırıyorum. Saliha Şahin diş doktoru dedim. Enter'ladım. Burada arkadaşlar hep bir boşluk verdim. İsterseniz bunu birden fazla da yapabilirsiniz. Tekrar çalıştırayım. Saliha, şöyle uzun yaptım. Şahin. Şöyle mühendisi de şöyle yapalım. M, Ü, her şeye boşluk veriyorum arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi enterlıyorum. Gördüğünüz gibi Saliha Şahin mühendis. Yani buradaki boşlukları bu şekilde siliyoruz. Uygulama bu şekilde arkadaşlar. Değişik şekillerde burada olabileceğini gösterdim size. Amacımız metindeki boşlukları kapatmaktı. Uygulama bu şekilde. Bir sonraki videoda buluşalım. Herkese iyi çalışmalar.